Ve sevgili Aslan, Güneş, Yükselen, Ay ve Stelyum Aslanlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kasım'ın ikinci yarısında sizleri neler bekliyor olacak? Enerjiler neler, nasıl olacak? Bir bakalım. Çok güzel zamanlardayız arkadaşlar. Lütfen bu farkındalıkları alalım. Ee, tavsiyem de şudur. Güneş, Ay ve Stelyum, eğer ki yükselen de tabii ki dahil, eğer ki imkanınız varsa bunların hepsini takip edin ve sentezleyin. Özellikle bu dönem için söylüyorum arkadaşlar. Yani önümüzde çok şeyin değişeceğini göreceğiniz hayretler içerisinde belki algılayacaksınız, belki algılamayacaksınız. O bilinç düzeyimize göre olacaktır. Umarım algılayanlardan oluruz arkadaşlar diyelim. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş tane senin için ne yaptım? Başlık belirledim. Özgünlükten bahsediyor. Şöyle bir koyalım kartlarımızı. Güzel bir yerleşim oldu gibi. Ay bunlar böyle karışmıyor değil mi? Sert kartlar bunlar. Bunlar sert çocuklar biraz. <laughs> Şöyle yapalım. Sevgili Aslan, Güneş, Yükselen, Ay ve Stelyum Aslanlar. Bakalım Kasım'ın ikinci yarısında seni bekleyen gelişmeler neler olacak? Neleri öğrenmelisin? Neyin bilgisine erişmelisin? Ne yaşayacaksın? Hayatın nasıl dönüşüm içerisinde olacak? Hemen görelim. Hop hop hop. Kartlarımızı karıştırdık. Kestik. Ve geldi. Ne diyor? Şeytan. Hmm. Ne diyor? Kupa dokuzlusu. Onlar atladılar ama çok fazlalar arkadaşlar. O yüzden bir tane daha böleceğim. Ne diyor? Aziz. Aziz ve şeytan bir arada. Yani şey gibi bu. Yani kiliseyle şeytan el birliği içerisinde, işbirliği <laughs> içerisinde gibi bir şey oldu. Kartlarımın düzgünlüğünü bir kontrol edeyim arkadaşlar. Sizi burada ağırlıyorum sonuçta. Çirkin bir şeyle karşılamak istemem. Şöyle mi olmalı? Biraz sanki emin de olamadım. Biraz da idare edin. Affınıza sığınalım. Devam. Bak ne diyor sana şeytan.
Gerçek benliğini tanıyacak, dünyaya gerçekte kim olduğunu göstereceksin. Bu özgürlüğün ilk adımı olacak ama sen sanki bu konuda biraz böyle pışpışlanıyor, pohpohlanıyorsun. Kim tarafından? Şeytan tarafından. Bu kim? İnsani bir şeytan da olabilir. Şeytani bir şeytan da olabilir. Çevrende varsa dikkat et bakalım ona. Tamam mı? Bu seni duygusal olarak biraz yükseltiyor olabilir. Sen bunu yaparsın, sen şöylesin, sen böylesin, aslansın, kaplansın, herkese göstereceksin ama bu seni ya kibren ya da böyle herkese kim olduğunu göster, onlara gününü göstereceğim şeklinde böyle hani anladın mı? Kötü, olumsuz, takıntı, hırs yani yönünde seni etkiliyor olabilir. Sen sanki bu konuyla ilgili önümüzdeki günlerde bir manevi rehberlik alacak gibisin. Ha, öyle görünüyor. Sanki netleşecek, odağını değiştirecek, odaklanacak. Bak, gördün mü? Görüyorsun değil mi? Bunlar üzülüyorlar, sızlanıyorlar. Ya işte olmadı falan diye. Sen burada ha, morları da giymişsin sevgili aslan. Olacak senin için olacak. Kararını vereceksin. Mesele buysa senin için verilen kararda da sen kendi kararını vereceksin. Asıl diyeceksin ki o zaman yani siz benim için bunu belirlediniz. Ben de sizin için bunu biçiyorum. Bak yapıyorsun burada. Gördün mü? Kendi duygularını önemseyerek tabii ki bir hareket planı ortaya çıkarabilirsin. Bu özgünlükle ilgili arkadaşlar. Birileri seni bu konuda pohpohluyor, gaza getiriyor vesaire olabilir. Buna dikkat et. Özgürleş bu durumdan ki kendi özgürlüğünü yakala. Bunu da söylemiş olayım. Devam edelim ikinci sırayla. Tabii ki ikinci sıraya geçerken sizden bazı taleplerim, isteklerim var. Nedir? Arkadaşlar zorunda değilsiniz ama yorum yaparak, abone olarak, beğeni atarak videoya bu videoyu ön planlara çıkarabilirsiniz. Böylece daha fazla kişiye ulaşabilir ve ben de buradan tatmin olabilirim, mutluluk yaşayabilirim, motive olabilirim. Böylece daha fazla, daha güzel içerikler sizin için çekerim diyelim. Aynı zamanda benden şahsi olarak bireysel danışmanlık, yüz yüze canlı bir şekilde görüşme istiyorsan o zaman aşağıdaki formu doldurarak bana ulaşabilirsin. Ve arkadaşlar aylık olarak beni desteklemek hem de oradan bir takım kazançlar, kazanımlar sağlamak istiyorsan bak orada katıl butonu var. Onu kullanarak kanala katılabilirsin. Böylece Ne yapabiliyorsun? Aylık olarak sana özel yapılan ve işte gruplara özel olarak yapılan, sadece katıl abonelerinin gördüğü ve hem sen şahsine hem özür dilerim konuşamadım, hem senin şahsına hem de gruba yönelik olarak yapılan açılımları görebilirsin. Soru sorma hakkın vesaire de oluyor. Onları da tabii ki ben e, tarot açılımlarıyla yanıtlıyorum. Oradan kesene göre, keyfine göre seçebilirsin. Sevgili arkadaşım, başka ne var? Hı? Teşekkür butonu var aşağıda ve teşekkür butonuyla da bana ya işte boğazın kurudu bir çay içebilirsin <laughs> falan diye destek olabilirsin. Hepsini geçtik, devam edelim arkadaşlar. Aile diyor. Etrafını sevdiğin insanlarla çevrele. Bunun sana güç vermesine izin ver diyor. İmparatoriçe, senin için varlık, bolluk, bereket dönemi, belki arkadaşlarla olan, aileyle olan bağların artması, şifalanması anlamında güzel bir dönem yaşayabilirsin. Belki içine attığın, sessiz sessiz kaldığın dönemler yaşanmış olabilir. Belki stratejik olarak birilerinden birileriyle ilgili e, böyle farklı düşüncelere girişmiş, farklı davranışlarda bulunmuş olabilirsin. Kılıç dörtlüsüyle beraber de zaten bu konuda düşündüğünü söylüyor Aslan. Ama sanki dileğin, isteğin senin yönünde, senin istediğin yönde bir harekete geçecek ve senin istediğin şekilde evrilecek gibi görünüyor. Çünkü sen zaten bunun için bayağı bir çaba da sarf etmişsin. Çaba sarf etmekten kastım belki bir cümle kurmak bile olabilir arkadaşlar. Bunu asla es geçmeyi unutmayın. Ama senin için gerçekten aile birliği içerisinde çevrenle, ailenle, dostlarınla güzel vakitler geçirme dönemi gelmiş. Bunu söylüyor. Ruh eşinden bahsediyor. Bakalım nedir ruh eşi? Gerçek aşk sana doğru geliyor. Yeni spiritüel bir aşka hazır ol. Hı hı hı. Sevgili Aslan, var mı böyle bir şey? İkili geldi. Sen kararsızsın ya, bu böyle olamaz. <laughs> Emin değilim ben bundan. Gerçek mi acaba? Ben bunu mu seviyorum gerçekten? Ya da işte yok canım ben onu öyle sevmiyorumdur. Ya o başka anlamışımdır. Yok yok öyle değildir falan. Anladın mı? Sonra da diyorsun ki ya ama bu benim hakkım, ben bunu istiyorum falan. Böyle bir durum sanki. Hı? Para kraliçesiyle beraber de sanki gözünü ondan alamıyorsun ve bunu fark edeceksin gibi görünüyor. Ona karşı derin bir özlem, derin bir sevgi, onunla ilgili derin böyle istekler, planlar kuruyor olabilirsin sevgili Aslan. Ve iletişimini arttırmak, sürdürmek istiyor olabilirsin. Onunla ilgili en azından küçük küçük kazanımlar bile yaşamak istiyor olabilirsin ama bu konuda kararsızsın. Ortaya çıkmasını istemediğin bir şey olabilir. Bir arkadaşlıktan doğuyor olabilir veya senin böyle e, bunu anlamadan üstüne gitmek istememenle alakalı olabilir. Kendi gücünü e, muhafaza etmek adına böyle bir durumdan bahsediyor olabilir burası sevgili Aslan. Hobilerden bahsediyor. Hobiler seni endişelerden ve sıkıntılardan uzaklaştırmanın bir yoludur. Bir yol haritası oluştur ve hayatına hobileri dahil et diyor kartlar sana. Bu sevgiliyle kimileriniz için, kimileriniz için partnerle, ortakla yapılan bir şey olabilir. Birileriyle hobiler amacılığıyla, vasıtasıyla, amacılığıyla diyorum, aracılığıyla, vasıtasıyla tanışabilirsin. Bundan bahsediyor. Bakıralı. Duygusal doyuma ulaştın böyle o dediğin ya. Böyle bir rahatlama yok ya. <laughs> Ben bunu yapmalıyım ya. Kardeşim yapmıyoruz ya dediğin bir şeylerden bahsediyor. Bunu yap arkadaşım. Tamam mı? Bu sana çünkü farklı kazanımlar getirecek, bunu söylüyor. Ya hobi deyip geçmeyin arkadaşlar. Gerçekten hobi deyip geçmeyin. Daha önce bu kanalda çok fazla farklı videolarda, farklı gruplarda anlattım bu durumu. Ama size de tekraren anlatmak istiyorum. Bak, bir hobi aracılığıyla, örneğin bir dart atmak, örneğin bir tenis oynamak, birisiyle tanışabilirsin. Tanıştığın kişi hayatını değiştirebilir. Hepsini geçtim. Bak bu böyle şeyler olabilir. <laughs> Yani gerçekten hayatının aşkını bulabilirsin, şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin ama geç bunları. Ya sen orada topa vururken ya da işte tenisten bahsediyorum ya da başka bir şey olsun. Top oyna, futbol oyna, ne bileyim git basketbol oyna ya da illa böyle sportif faaliyetler olmak zorunda değil. Ee, değil mi? Makrome yap. İşte yeni yeni türedi bambudan bir şeyler yapıyorlar. Onlardan yap. Tamam mı? Bunu yaparken kafanı boşaltıyorsun. Ve sonra çözemediğin bir konuyla, bir sorunla ilgili çözüm hemen aklında beliriveriyor. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Hayatla ilgili gerçekten çok önemli şeyler. Bunları ta zamanında e, İbn Sina, ondan sonra e, kimdi? Birkaç kişi daha. Farabi miydi? Hatırlamıyorum. Tam hatırlayamadım. O yüzden emin olamadığım için söylemeyeyim ama ne demek istediğimi de söyleyeyim. Yani e, aşk illetine düşen kişinin meşgaleyle uğraşması vesaire gibi çözümler, kara sevda <laughs> vesaireyle ilgili bak böyle çözümler önermişler zamanında alimler. Bunlar var gerçek yani ama tam ben şu an hatırlayamadım. Devam. Bak diyor ki bak başarısız hissettiğin, yapamadığın, başaramadığını düşündüğün, olmaz dediğin bilmem ne konuyla ilgili sanki Farkına varacaksın. Bir şeylerin farkındalığını göreceksin diyor ve beşten ona gördün mü tamamlanıyorsun. Çok o istediğin e, şekilde bir yaşam biçimine tamamlanma e, evresini görüyorsun. Belki de hayal ettiğin o mutluluğu orada bulabilirsin. Örneğin senin gerçekten ne bileyim Lamborghini ile şununla bununla gezmekle işin yoktur. Bu da hobi olabilir tabii ki. Ama düşün bakalım. Yani sen bir şeyler yaparak o huygu, o duygusal doyumu yakalayabilirsin, orada kapabilirsin. Bunu söylüyor. Aynı zamanda arkadaşlar tezahür diyor. Hızla tezahür ediyorsun. Hayallerin, hedeflerin gerçeğe dönüşüyor. Lütfen odaklan diyor sana. Değnek Prensi ile başladı. Öncelikle yapmak istediğin tutkusal olarak şeylerden bahsediyor. Senin gerçekten böyle tutkusal olarak yapmak istediğin şeylerden bahsediyor. Yani arzuladığın, ben bunu kesin yapmalıyım kardeşim dediğin, içinde kalacak olan bir şeylerden bahsediyor. Kalmasın diye, anladın mı? Bunları bir yaz bakalım. İstiyorsun. İstediğinden eminsin. Yaz bunları. Kupa yedilisiyle sana diyor ki hangisini seçeceğini karar veremediğin hepsini iste. Hepsini iste. Hiçbir şey yok. Mahsur yok. Hepsini iste. Güven bana. Hepsini iste. Yedi. Senin için önemli. Para şövalyesiyle beraber ne diyor? Bak, bununla ilgili uzun vadeli dönütler alacaksın. Sonuçlarını uzun vadede göreceksin. Örneğin Haziran gibi bir şeyler yaşamaya başlayacaksın. Tek tek olabilir, bir sırayla olabilir. Belki de pat diye hepsine bir anda kavuşabilirsin. O senin hayat örüntünle alakalı bir şeydir. Nasıl işlediğiyle ilgili bir durum var. Ama bunu göreceksin. Sen ne yap biliyor musun? Yaz. Yaz. Ama şöyle yaz. De ki bunu da işte, bunu da işte, bunu da işte, bunu da bunu olmuş gibi de yazabilirsin. Ve sanki örneğin şöyle on dokuzunda işte ne olsun, İtalya'dayım. İşte havalimanından indim. Ee, şey yaptım. E, taksi çağırdım. Otele doğru gidiyorum. Geriye dön. on sekizinde işte ülkeye giriş için şunları şunları hazırlamıştım. Bir gün öncesine dön. Bunları bunları yaptım. İşte şu kadar param vardı. Bunları nasıl taşıyacağımı e, öğrendim. Hesabıma bir kısmını yatırdım, bir kısmını altın aldım, bir kısmına şunu aldım falan gibi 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 gibi. Anladın sen beni, devam. Bak diyor ki sen bununla ilgili çok fazla yedi düvelle savaşacak, mücadele edecek olabilirsin. Ama dikkat et. Bunlar gerçekleşecek. Sana şunu da söylüyor. Bunun sanki gizemli bir şey olması senin için önemli olabilir. Bak, korunak, korunmak, korunaklılık. Bak az önce önünde karşında birileri seninle değneklerini, yani bu büyücüler, cadılarla ilgili bir tarot destesi ya, değneklerini sana sallıyorlardı, böyle savaşacaktın onlarla, hatırlıyor musun? Sonra bir şey oluyor. Ne, ne hikmetse araya bir kılıç prensi giriyor. Ona biz gizemlilik, bir şeylik falan filan, senin toycu hareketlerin ve adam ve yürekliliğin, yürekten inanman falan. Arkasına ne geliyor?
Asa dokuzlusu pat diye bir anda onlar kurbağaya mı dönüşüyorlar, yok mu oluyorlar, ne oluyorlarsa hepsinin bak değnekleri yere düşmüş, kendileri yok. Allah Allah, seni birileri korumuş. Anladın mı? Bir şeyler olmuş. Yani sistem seni koruyor arkadaşlar. Başka bir destemde bildiğin bizatihi melekler senin önünde duruyorlardı. Dokuzluda öyle gösteriyordu, öyle tasvir edilmişti. Tamamlanacak arkadaşlar bu meseleler. Bak hayallerini iyi netleştir, iyi belirle, yaz oraya, sonra gör etkiyi diyelim. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay diyorum.